Lüsid Kanto. Buz mavisinden beyaz, rüyalara uzanır güzel he. Saydamdır, çarpar kayalıklara, sıcak denizlerinden aşkın. Büyür zambaklı gazellerde, büyür saçlarının sarı yıldızı. Yürürüm peşinden, yürüdükçe gövdeme bir cehennem kazılır. Şakayık papatyasında parlayan sunturlu bir pembedir adımların. Geçer bengisuyun köpüklerinden, geçer yararak çıplak dağları. Ben düşerim, durmadan düşerim öpücüklerden kurduğum uçuruma. Kıvrılır belinin savrukluğunda geceyi imleyen yalnızlığım. Senin bir gülüşün var, kırgın çocukların uykularında büyüyen, bir yaz güneşinin sarsak inceliği, çıkınında camdan sevdaların. Gözlerinin mor ufuklarından yasa giden kuşları uğurlar ülken, boşluğa yağan her gözyaşında ateşini harlayan bir ben varım. Yıkılır karanlığın değirmeni, dağılır aynamdaki lusit hayal, buz mavisinden yuvarlağında mamum bir kandil yanar.